Oo. On dönüm bostan, yan gel yat Osman. Öyle bedavaya ekmek yok canım. Al. Hı, bunları ütülersin. Ütülersin, ütülersin. Ne bakıyorsun kız? Ha? Ne bakıyorsun? Al işte. Al. Senin eşyaların. Kazık kadar olmuşsun. Bunları ben mi halledeceğim? Yenilerini giymeyi biliyorsun. Artık bir zahmet bunlara da el atarsın. Bak. Ütü de burada. Kurabiyelere hiç dokunmamışsın. Eğer soran olursa hepsini bitirdim diyeceksin. Tamam mı?
Tamam.
Ha. Bu arada çöpü de boşaltmayı unutma.
Ee, Bodrum nasıl geçti? Kendinden geçmişsin, gördüm hep storylerde.
Kızım var ya sorma, resmen olaydı bu yıl. Haznedarların veliahtı Fırat var ya, o bile gelmiş bu sene. Neler oldu bilsen, neyse anlatırım sonra. Keşke sen de gelseydin ya.
Ya basıyor artık beni Bodrum, biliyorsun hem çok kalabalık zaten. Bir de bizim şimdi Kerem'le Göcek tatili planımız var.
Ay ben şok, baş başa mı gideceksiniz yoksa?
Yok. Tarık abi ve Hümeyra ile birlikte. Ama çok az kaldı, o günler de gelecek.
Kerem abi bırak şunu da. Güzelim havuz burada bomboş duruyor. Sen valideyle bir konuşsan da izin alsan. Şurada bir pool party patlatsak yaz bitmeden.
Amma yaptım be oğlum. Sanki annem karışıyor öyle şeylere. İstediğiniz zaman ayarlayın. Tutan mı var?
Havuz başında parti mi dedi biri yoksa ben mi yanlış anladım?
Aynen parlacım.
Ay, süper fikirmiş. Ne zaman yapıyoruz?
Vallahi ikinci bir Kerem'e hoş geldin partisi rezaleti daha olmayacaksa ben varım.
Harbiden ya. Güzelim parti hiç oldu. Hem de bir pasta yüzünden.
Bir de üstüne Yasemin de sosyal medyada görüntüleri paylaşınca... Uy, gıcık oluyorum resmen o kıza. Çattan teki ya. Nerede bir manyaklık orada Yasemin.
Yasemin'in ne alakası var abi ya? Özgür çekmedi mi o görüntüleri? Atmasaymış o.
Ya ha Yasemin ha Özgür ne fark eder? Sonuçta böyle bir şeyin yapılmaması gerekiyordu değil mi arkadaşlar? Uf, ben o parti için ne kadar uğraştım. Haberiniz var mı sizin? Insta'da gören herkes beni aradı durdu ya.
E kıza ne oldu peki sonra? Kerem sen yol vermişsindir herhalde değil mi?
Hı. Kahveleri de hazır abla.
E hadi sen onları götür de ben de bir Macide Hanım'ın yanına çıkayım kızım.
Şey... Abla ben görünmesem şimdi onlara.
Niyeymiş o?
Yine bir tatsızlık çıkmasın.
Hakkında ileri geri konuşup yine canını sıkacaklar diye gitmek istemiyorsun değil mi?
Yo ondan değil de... Ne bileyim. İşte o parlağı görmek istemiyorum hiç.
Ne yapacaksın kızım? Parla bu eve iki günde bir gelir. O her geldiğinde bir yerlere mi saklanacaksın?
Öyle olmaz tabii de. Peki üstüme çeki düzen versem abla olur mu? Sonra kahvelerini götürsem.
Aa, senin kıyafetin geldiydi. Unuttum ben sana söylemeye.
Kıyafetlerim mi?
E, kıyafetlerin ya. Mustafa depoya koyduydu. Ama önce kahveleri götür soğumadan sonra dönüşte gelirken alırsın değil mi kızım?
Tamam abla.
Reyhan kızım. Ayrıca senin utanılacak, alay edilecek hiçbir şeyin yok kızım. Asıl onların söyledikleri laftan utanmaları icap eder ama neyse. Sen her zaman başını dik, gönlünü ferah tut. Kim ne derse desin de o güzel yüreğiciğini sakın sıkma. Tamam mı kızım?
Haklısın abla.
Haklıyım tabii. Hadi bakalım.
Ee, ya ben yanlış bir şey mi sordum? Ne oldu anlamadım da.
Yok ya, önemli bir şey değil. Bizim aramızda. Boş geçin.
Oba. E bu partideki pasta canavarı değil mi?
E aynen o. Göndermemişsiniz bunu.
Sanem. Kimsenin bir yere... Neyse.
Kerem sen bana kızdın galiba ama ben kötülüğüne söylemedim yani kızın durumu ortada. Belli ki alışık değil hizmet etmeye o yüzden söyledim yani.
Ben de onu söylüyorum da. Dinleyen var mı?
Neyse arkadaşlar ya benim biraz başım ağrıyor da ilaç içmem lazım. Siz takılın. Sonra görüşürüz.
Ya neyse ya. Biz keyfimize bakalım. Hadi kahvelerimizi içelim. Bodrum'u anlatıyordun. Nasıl geçti?